Jesus dedem o kupayı istiyor oğlum, alacak, söke söke alacak. UEFA kupası Türkiye'mize gelecek. <laughs> Ya oğlum ya diyorum ki bak hani Türk takımımız Avrupa'da destek olalım, ülke puanımız artsın. Ama öyle saçma salak konuşuyor ki. Neymiş, UEFA kupasını alacakmış. Pışık. Ama sen kimsin de alacaksın? Sen Galatasaray mısın? O kupayı sadece ben getirebilirim. Üf, yıldım koyayım ya. Vir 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 o bir şey söylüyor, o bir şey söylüyor. Aynı konular dönüyor dolaşıyor önümüze çıkıyor. Dönüyor dolaşıyor önümüze çıkıyor. Ulan artık yeni şeylere odaklanalım. Vallahi çok doğru söylüyorsun biraderim. O yüzden ben de artık önüme bakıyorum. Bu sezon çok gollü maçlarım oldu ama bu maçta sekiz gol atmayı düşünüyorum Larnaka'ya. Bana ne bakıyorsun? Koyayım. <laughs> Olmuyor oğlum, olmuyor. En son İngiltere Premier Lig'de bile derbi maçında altı gol oldu işte Manchester maçında. Adamlar sekiz atamıyor, sen mi atacaksın? <laughs> Yeter ki Jesus dedem kafasına koysun. Monaco ne abi, Monaco ne? Bir Roma gelir, bir Monaco gelir. Abi bizi Avrupa'da istemiyor herhalde, özellikle de beni. E tükürürüm böyle.